Hadi gönder. Yakaladım. Hadi ben de sana gönderiyorum. Geliyor, yakala yakala yakala. Hadi sen de bana gönder. Tam bir arazi arabası. Tam bir arazi arabası. Şuna bakın. Haydi bakalım. Gönder. Oraya çıkamadı ama olsun. Hop. Yakaladım. Gönderiyorum şimdi. Bekle orada. Yakala. Gönder babacığım. Huu, yakaladık. Hadi gönder, oradan gönder. Gönder babacığım oradan. Bu tarafa doğru at. Bende bir tane daha var. Bir de mavisi var. Mavisi var bende. Göndereyim mi sana? Geliyor. Yakala. Düştü. Diğeri düştü babacığım. Hmm. Bakalım bakalım bu arabalara. Bu arabalar çok güzelmiş Kıvanç ya. Baksana, ışıklı mışıklı.
Hmm.
Değil mi? Bakalım bununki yanıyor mu? Dizecek misin böyle? Hı?
Bu senin mi benim mi?
Bir göster bakalım Kıvanç. Kıvanç buraya bir şey gizliyor. Ne gizliyor oraya? Ne gizliyormuş buraya? Yakaladım. Arabaları gizliyor. Arabalarını buraya saklıyorsun demek. Hadi gönder bakalım onları. Ne güzel arabaların varmış ya. Ama yere düşebilir. Dikkat et. Hadi oradan bana gönder. Gönder bana. Gönder. Geliyor. Yakaladım. Şimdi ben atıyorum sana. Işıkları falan da yanıyor. Çok güzel. Evet, biri düştü. Biri düştü, bu da yardıma gidiyor. Hadi gönder Kıvanç tekrardan. Hmm, ikisi birden geldi.